Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün sizlerle Bitcoin, Bitcoin'in dominansı, Tezos, ADA, Atom, VET, SXP, HOT ve BTT coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin şu anda bulutun üzerine kendini attı. Birazcık daha rahatladı. Belki geri çekilmeler olabilir gibi duruyor şu anda. Hacimler iyi gelmiyor şu anda Bitcoin'e. Belki bir müddet geri çekilme olur gibi duruyor şu anda Bitcoin'e. Ama eğer 59.500 59.700 dolar civarını geçerse sert hareketler yapabilir gibi duruyor şu anda. Bitcoin 59.700 dolar civarını geçerse belki sert bir şekilde 61.000'e hedefler. 60.400 61.000 dolara doğru da ataklar yapabilir gibi duruyor şu anda ama bir geri çekilme olabilir gibi duruyor şu anda Bitcoin'de. O daha ağır basıyor sanki. Bitcoin'den sonra hemen bir de Bitcoin'in dominansına bakalım. Bitcoin'in dominansında maalesef RSI'lerde bu uyumsuzluk var arkadaşlar. İki tane düşen alçalan dip var. İki tane yükselen dip var RSI'de arkadaşlar. Bu bizi genellikle en az 20 günlük ortalamaya en fazla da buluta kadar götürüyordu en aşağı. Şu anda 20 günlük ortalamayı iğnelemeler yapmış. Belki yukarı doğru bir müddet daha Bitcoin'in dominansı çıkmaya devam eder. Altcoin'lerde bir müddet daha geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. 4 saatlik grafikte dikkat etmekte fayda var. Eğer buradan bir geri dönüş olursa da altcoin'lerde yine güzel karlar bırakabilir gibi duruyor şu anda. Şimdi Tezos'a da geçelim. Tezos'a da bakalım. XTZ'de bugün dikkatimizi çeken bir şey oldu. XTZ'de de BTT'deki gibi, CXP'deki gibi başka hangilerinde vardı? Adada olduğu gibi bir fincan kulp oluşuyor arkadaşlar. BTT bu fincan kulbu çok iyi bir şekilde kırdı. Bildiğiniz gibi nereden baksanız %100'ün aldığımız yerden %100'ün üzerinde bir artış sağladı BTT. Şu anda Tezos'ta öyle bir hareket yapmaya hazırlanıyor gibi duruyor şu anda. Eğer gördüğünüz gibi şu fincanın üst tarafı yani 4.57'leri geçebilirse hacimli bir şekilde hızlı ve sert hareketler yukarı doğru yapabilir gibi duruyor. 4.57'yi geçerse yukarı doğru 4.79, sonra da 5.06 doları hedefleyecektir. Eğer 4.51 4.52 doların üzerinde hacimli bir kapanış yapabilirse arkadaşlar sert hareketlerle yukarı doğru gidebilir gibi duruyor. Tezos'ta da 4 saatlikte güzel bir fincan kulp gözüküyor arkadaşlar. Bakalım hacim gelmeye devam ederse, özellikle 4.50'ye geçtikten sonra güzel bir hacim gelirse ileriye doğru 4.80'lere 5.01'lere doğru hızlı bir şekilde atak yapabilir gibi duruyor şu anda. Tezos. Tezos'tan sonra hemen bir de adaya bakalım.
Bugün bakacağımız coinlerden çoğunda fincan kulpu gördüm. Onları inceleyeceğim. Adada da çok net bir şekilde bir fincan kulp gözüküyor arkadaşlar. Eğer yukarı doğru kendini atabilirse gördüğünüz gibi ada gün içinde nerelere kadar gelmiş? 1.35 35 dolara kadar gelmiş. Buradan bir geri çekilme yaşamış şu anda. 50 günlük ortalamaya kadar bir geri çekilme yaşamış. Eğer bunda yapacağı yukarı doğru hamlelerde yine dediğimiz gibi 1.49 doları, özellikle 1.49 dolar civarını geçebilirse, kırabilirse adada ben çok sert hareketler bekliyorum arkadaşlar. Tabi buradan alım yapacak arkadaşlar da mutlaka stop losslarını koysunlar, unutmasınlar. Ada eğer bu beklediğimiz fincan kulpu yaparsa çok güzel karlar da bırakabileceğini düşünüyorum ben adanın. 4 saatlik grafikte zaten bir fincanı oluşturdu. Şimdi kulpu oluşturmaya çalışıyor. Kulp için aşağı inmişti. Buralarda belki birazcık daha durup yukarı doğru bir hamle de yapabilir gibi duruyor. Eğer hamle yapamazsa da stop loss'ları mutlaka unutmayın arkadaşlar. Adadan sonra hemen bir de Atom'a bakalım. Atom'da şu anda dikkatimizi çeken ne? Daha önceki videolarda bir üçgen çizmiştik. Bu üçgeni yukarı doğru hacimli bir şekilde kırarsa neresi demiştik? 24.50, 24.30 dolar civarına doğru sert hareketler yapabilir demiştik. Bu noktalara kadar geldi. Hatta üstüne de iğnelemeler yaptı arkadaşlar. Sonra geri çekilme yaşadı şu anda. Fib düzeltmesinin olduğu 21.78'e doğru bir geri çekilme yaşadı. Eğer buradan da tepki alırsa yukarı doğru hareketlerine devam edebilir gibi duruyor şu anda Atom Coin'de. Buradan bir tepki alması olası. Eğer tepki almasa da alt taraflarına bir stop loss koyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan alım yapacak arkadaşlar özellikle 21.66 civarına bir stop loss koyabilirler. Atom'dan sonra bir de Vetcoin'e bakalım. Vetcoin'de dikkatimi çeken bir şey vardı. Bunu paylaşmadım ama Vetcoin şu kanal içinde uzun zamandır git gel yapıyor arkadaşlar. Yukarı doğru kırabilirse bu kanalı güzel karlarına da hızlı bir şekilde devam edebilir gibi duruyor. Fakat daha önce çizmiştim, bu kanala çok iyi bir şekilde uyuyor arkadaşlar. Eğer bu kanalı daha önce paylaşmış olsaydım, yani çalışacağını bilseydim çok güzel karlar bırakabilirdi. Üst taraftan al, alt taraftan sat gibi, özür diliyorum. Alt taraftan al, üst taraftan sat gibi güzel bir taktikle çok güzel karlar bırakabilirdim. Fakat şu anda bu kanal içinde ilerliyor. Yukarı doğru bir hamle yapmış. Şu anda iğneleme gibi gözüküyor. Eğer 0.090'ın üzerine kendini atarsa VET'te bir süre daha hızlı hareketler, sert hareketler olabilir gibi duruyor arkadaşlar. Eğer bu çizdiğimiz kanalın üst tarafına kendini atamazsa, 0.090'ın üzerine kendini atamazsa da bir geri çekilme olur gibi duruyor. En az 20 günlük ortalamaya kadar 0.0086'ya kadar tabii belki geri çekilme olur gibi duruyor VET'te. Eğer kırarsa da, fakat kırarsa da çok güzel karlar yukarı doğru hızlı hareketlerde yapabilir. VET'e de dikkat etmekte fayda var. Alacak arkadaşlar tabii stop loss'larını unutmasınlar. Çok iyi bir şekilde yükseliyor şu anda.
VET'ten sonra hemen bir de CXP'ye bakalım. CXP'de daha önce fincan kulp tespit etmiştik. Nereden almıştık? 3 dolar civarından aldık. Şu anda 3.80 dolar civarına kadar geldi. Fincan kulpu yapmak için yoluna çıkmıştır. Fakat yeniden bir fincanın üst tarafından sanki destek almak için bir geri çekilme yaşıyor şu anda. Eğer buradan o beklediğimiz destek gelirse neresi orası? 3.65 3.66 dolar civarıymış. Eğer buradan beklediğimiz bir destek gelirse yukarı doğru 4.49'a doğru sert hareketlerle yukarı doğru çıkabilir gibi duruyor şu anda CXP. CXP'de de alım yapacak arkadaşlar hemen 3.64, 3.65 veya 3.63 noktalarına da stop loss koyabilirler. Eğer buradan dönerse CXP'de güzel karlar bırakacak gibi duruyor. CXP'de 3 dolardan aldık. 3.80 dolar civarına kadar da yukarı doğru çıkmış. Bir üçgen çizmiştik. Üçgeni yukarı doğru güzel bir şekilde kırdı arkadaşlar. Şu anda bu fincanın üst tarafından bir destek bulmaya çalışmış, bulmuş gibi de duruyor şu anda. İğnelemeleri tam bu gördüğünüz gibi fincanın üst tarafına kadar olmuş. Eğer buradan geri çekilme yaşarsa yukarı doğru güzel karlar bırakacaktır. Alım yapacak arkadaşlar da mutlaka stop losslarını unutmasınlar. CXP için de geri çekilme olursa can da acıtabilir gibi duruyor. CXP'den sonra hemen HOT'a da bakalım arkadaşlar. Hotcoin'e de bakalım. HOT neredeydi? Birazcık daha aşağıdaydı galiba. Evet, HOT'ta gün içinde bir %10'luk yükseliş yaşadı. Ondan sonra bir geri çekiliş yaşadı arkadaşlar HOT'ta. HOT'ta benim dikkatimi çeken tam net bir şekilde diğer CXP'de, BTT'de, XTZ'deki gibi net bir şekilde gözükmese de HOT'ta da bir fincan kulp gözüküyor arkadaşlar. Yani tam net olmasa da şu şekilde bir fincan kulp var arkadaşlar. Eğer bu fincan kulp için geri geliyorsa özellikle 20 günlük veya neresi oluyor şurası 0.0073 sente iyi bir şekilde tutunursa HOT yukarı doğru hamleler yapabilir gibi duruyor. Bu noktalardan geri dönmesi önemli. Geri dönerse, geri döndükten sonra da 0.0089 sent civarı bize yine ciddi bir direnç noktası olacaktır arkadaşlar. Bu noktayı geri döndükten sonra 0.0089'u da güzel bir şekilde kırarsa hacimli bir şekilde yukarı doğru BTT gibi bir hareket yapması da olası. Tabi geri çekilme nereye kadar olacak? En az bir 20 günlüğe kadar bir geri çekilme olur gibi duruyor. 20 günlük birazcık daha yukarı gelir. Hemen hemen yani 0.0078 civarına kadar bir geri çekilme olur gibi duruyor. Eğer geri çekilme olmazsa 4 saatlikte bir mum daha aşağı yakar belki. Ondan sonra yakacağı mum yeşil olursa yukarı doğru bir hareket de gelirse 0.008964 civarı Hacimli bir şekilde kırılırsa HOT'ta da güzel yükselişler daha önce yaptığı gibi o büyük yükselişlerden bir tanesiyle karşılaşabiliriz gibi duruyor şu anda HOT'ta da. HOT'u da ileriki saatlerde dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Stop loss'lu bir şekilde HOT'u da izleyebilirsiniz. HOT'tan sonra BTT coin'e bakalım. BTT alım yaptığımız yerden sonra hemen hemen 0.15 0.0016 civarından almıştık. Şu anda 0.0031 civarında. Nereden baksanız %100'e yakın. Hatta biraz üzerinde mi? Üzerinde %100'e yakın bir çıkış yaptı. Yukarı doğru kendini atabildi. Şu anda BTT için aslında önemli kısım şurası arkadaşlar. 0.0034 16 kısmı. Eğer bu noktayı kırabilirse yukarı doğru yükselişine hızlı bir şekilde devam edebilir gibi duruyor. Fakat bu nokta gün içinde büyük bir direnç noktası oldu. Birçok kez yukarı doğru kırmaya, yukarı doğru atmaya kendini denedi fakat başarılı olamadı. Geri çekilmeler oluyor gibi. Bir saatlikte de gördüğünüz gibi 20 günlük ortalamaya kadar bir geri çekilme olmuş. Buradan belki yukarı doğru bir tepki alırsa BTT yeniden hızlı bir şekilde yükselebilir gibi duruyor. BTT'de alım yapacak arkadaşlar çok dikkatli olmalı bu noktalardan özellikle. Geri çekilmeler çok fazla can yakabilir gibi duruyor şu anda. Yani buradan alım yapacak arkadaş hemen 20 günlük ortalamanın altına doğru 0.0030'a doğru bir stop loss koyarsa iyi olur gibi duruyor. Yani yukarı doğru giderse çok güzel karlar bırakacağı gibi aşağı doğru inerse mükemmel zararlara da yol açabilir arkadaşlar BTT. BTT'ye onun için bugünlerde özellikle bu saatlerde dikkat etmenizi öneririm. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.